MediaMarkt.
Tam şu anda ona dur demen lazım. Ama sen alevde ızgaranın enfes köftesinden kendini alamıyorsun. Izgaranın Türkiye'deki adı 30 yıldır aynı. Burger King.
Yeni üyelere tam 500 TL hediye. Sen de Misli'ye üye ol. Kazanmanın tutkusunu şampiyon oranlarla ve 500 TL hediye ile yaşa.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Selamlar, Migros Hemen'in sunduğu Beşiktaş Hatayspor maç önü programına hoş geldiniz. Ben Umut Öztürk, sevgili Nur'la birlikte Beşiktaş'ın hem Göztepe maçını hem de yaklaşan Hatayspor maçını konuşacağız. Hoş geldin Nur.
Sen de hoş geldin. Videoya geçmeden önce bir hatırlatmamız var. Migros Hemen.
Tabii.
Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Bu işi çok iyi bilen Migros Hemen de ilk siparişimize tam 200 TL indirim veriyor. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Market fiyatlarıyla dakikalar içinde kapınıza gelsin. Türkiye'nin en sevilen online market seçilen Migros Hemen, Migros uygulamasında diyelim ve programa başlayalım istersen.
Tabii, ilk sorunu alayım.
Bildiğimiz üzere Beşiktaş Göztepe deplasmanından bir puanla ayrıldı. Sence hoca neleri doğru neleri yanlış yaptı?
Ya açıkçası Göztepe maçını konuşmaya Beşiktaş'ın başlangıç planından başlayabiliriz. Çünkü Beşiktaş son haftalarda biraz daha saydamlaştırdığı 4-2-4 formasyonunu Göztepe'ye karşı yine sahada uyguladı. Bunun da en temel sebebi herhalde Türkiye Kupası'nda oynanan maçta Beşiktaş'ın kırmızı karta kadar Göztepe'ye karşı bu formasyonla çok büyük bir üstünlük sağlamasıydı. Burada Göztepe savunma hattını genellikle öne çıkartan bir takım ama kupadaki 11 ile ligdeki 11 arasında çok temel bir fark vardı Beşiktaş'ın. Beşiktaş kupa maçında Muçi'yi sol kanatta kullanırken Joao Mario, yani Beşiktaş'ın diğer top tutucu oyuncusunu merkezde konumlandırıp Rafa'yı burada hem savunma arkasında hem de rakip kaleye en yakın oyuncu olarak belirlemişti. Yani Beşiktaş kupadaki maçta 4-2-4'ü hem Muçi hem de Joao Mario gibi hücumda top tutabilen oyuncularla tercih etmişti. Bu maç Solskjaer özelindeki en büyük tercihlerden biri zaten savunma hattını oldukça önde kuran Göztepe'ye karşı top tutma değil direkt savunma arkasında kalan boş alanları tehdit etmesiydi. Bunun da getirisi olarak Beşiktaş'ın herhalde en atletik oyuncusu Gedson Fernandes 4-2-4'ün diğer forvet oyuncusuydu Rafa Silva yanında ve burada Beşiktaş yine sprint özelliğiyle kadrodaki diğer oyunculara fark yaratan Mustafa'yı sol kenarda kullandı. Yani Beşiktaş özellikle Göztepe'nin sağ tarafını fiziksellik anlamında yormak istedi. Beşiktaş'ın hem Muçi'den yararlanamaması hem de Joao Mario'yu tercih etmemesi, yani iki top tutucu oyuncuyu forvet rotasyonunda kullanmaması Beşiktaş'ın Göztepe'nin birinci Çok fazla toplu oynayamamasına yol açtı. Burada maçın yalnızca %28'lik bir bölümü Göztepe birinci bölgesine geçti ve Beşiktaş'ın yine sete oturma konusunda, savunmasını yaklaştırıp rakibe set hücumu hazırlama konusunda eksik bir müsabaka geçirdiğini gördük. Yani Beşiktaş zaten istatistiklere de yansıyor. Çok fazla hücumda bir şey üretemediği bir maçı geride bıraktı ama ana plan konusunda ben Solskjaer'in yine çok mantıksız karar vermediğini düşünüyorum. Gedson Fernandes'in forvet rotasyonuna kaymasıyla birlikte Beşiktaş'ta daha önce kullanmadığı bir ikiliyi kullandı merkezde ve Amir Hacı Ahmetoviç, Oxlade-Chamberlain ikilisini merkezde kullandı. Oyunun belli alanlarında hem top rakipteyken hem de Beşiktaş nazaran sete yerleştiğinde ya Gedson'un ya da Rafa Silva'nın biraz daha merkeze gelip burada yine ileri kayan Oxlade-Chamberlain'le birlikte bir ikili oluşturduğunu gördük. Burada tabii ki Amir Hacı Ahmetoviç de Göztepe'nin 10 numara rotasyonunda oynayan oyuncuyla birebir oynamak için gerideydi ve Beşiktaş özellikle top oyunda 4-1-4-1 diye özetleyebileceğimiz bir formasyona geçti ama maçın ana planında Gedson Fernandes, Rafa Silva ikilisinin forvet oynadığını söyleyebiliriz. Burada en radikal tercih Gedson Fernandes özelinde yapmış gözüküyor ama ben özellikle Rafa Silva'dan devam ettireyim muhabbeti. Rafa Silva'nın Göztepe gibi fiziksellik anlamında rakipleri bozabilen bir takıma karşı 10 numarada oynadığı bir 4-2-3-1'in bence artık Beşiktaş'ın işine yaramayan bir formasyon olduğu hoca tarafından da onaylanmış oldu. Yani Beşiktaş burada klasik bir santrafor tercih edip iki merkezinin önünde yine forvet karakterli Rafa'yı kullandığı zaman yalnızca Göztepe gibi fiziksel takımları değil, savunma hattını kendi kalesine yakınlaştıran ve burayı iyi baskılayan herhangi bir X takımına karşı da bir şey üretemiyor. Dolayısıyla Rafa Silva'nın maç planı üzerinde Göztepe'nin bu iki merkez oyuncusundan kurtarılması açısından ben sezonun geri kalanında da yine forvet olarak kullanılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Hatta Beşiktaş'ta ne kadar muhteşem bir oyuncu olursa olsun Rafa Silva'nın da kendi kalesine yakın duran ve orta sahayı baskılayan takımlara karşı Beşiktaş'a yük getiren bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani birazdan başka bir konuda istatistikleri sayacağım ama Rafa Silva 10 numara olarak bence şu anda Beşiktaş'ın işini gören bir oyuncu değil. Rafa Silva rakip kaleye en yakın oyuncu olarak, aslında bir hücumcu olarak değerlendirildiği zaman Beşiktaş'ın işine yarayan bir oyuncu. Dolayısıyla gelecek sezon planları yaparken Rafa Silva eğer bir nakde çevrilmeyecekse Beşiktaş'ın muhakkak Rafa Silva'dan bir oyun kurucu yaratmaya çalışmaması lazım. Burada ya kenar forvet olabilir ya da aslan forvet olabilir. Yani burada Rafa Silva'yı bir hücumcu olarak değerlendirmek Beşiktaş'ın da planlarını daha net bir zemine oturtacaktır. Ole Gunnar Solskjaer'in A planında özellikle Mustafa ve Gedson Fernandes konusunda ne yapmaya çalıştığını anlıyorum ama totale bakarsak Beşiktaş'ın aslında yine hücumda çok üretken olduğu bir maçı geride bırakmadık. Yani gol beklentisi maç sonunda 0.62 civarı bir şeydi ve Beşiktaş'ın bu sezon en az XG ürettiği maçlardan birini geride bıraktık. Beşiktaş'ın attığı gol çok güzeldi, ona bir şey diyemeyeceğim. Yani böyle kaotik bir sezonda böyle minik kırıntıları topluyoruz olumlu olarak ama Beşiktaş'ın attığı güzel gollerden biriydi bu sezonun altını çizmek lazım. Ama bu 90 dakika farklı bir noktada da kapı açtı. Beşiktaş haftalar sonra ürettiğinden daha fazla gol attı bir maçı geride bıraktı. Yani son 6 maça bakıyoruz. Beşiktaş yanılmıyorsam en son Kayserispor'a karşı bir civarı bir XG üretip 2 gol atmıştı. Onun dışında bu zamana gelen haftalarda Beşiktaş hep Ürettiği XG'nin altında gol atan bir takımdı ve Beşiktaş'ın da bu sezonki çuvallamasını tırnak içinde özetleyen noktalardan biri. Evet, Beşiktaş'ın saha içinde çok fazla problemi var. Yani rakip şiddetli ön alan baskısı yaptığı zaman oyunu kurabilecek bir birinci bölgesi yok. Rakip toplu oynadığı zaman önde boğucu pres yapabilecek bir ön hattı yok. Hatta orta sahalarıyla forvetlerini birbirine bağlayan bir oyun kurucusu yok ama Beşiktaş'ın sezon içerisinde de şampiyonluk yarışından kopmasının sebeplerinden biri bence ürettiğinden daha az gol atabilmesiydi. Hatta net veri vermek gerekirse de Beşiktaş bu sezon penaltısız 37.3 gol beklentisinden yalnızca 33 gol çıkartabilmiş. Ve Süper Lig'de kendi ürettiğinden daha az gol atan takımlar listesine baktığımız zaman Beşiktaş ikinci sırada. Birinci sırada Bodrum var, yani ürettiğinden eksi 12 civarı daha az gol atmış. Bu da radikal bir rakam. Ama Beşiktaş'a baktığımız zaman da Beşiktaş'ın burada eksi 4'lük bir dezavantajı var. Yani Beşiktaş bu sezon ürettiğinden çok daha fazla gol atabilirdi. Burada ligin tepesine baktığımız zaman da eksi hanede olan tek takım Beşiktaş. Hatta Beşiktaş'ın üretilenden, yani beklenenden daha az gol atması beklenenden daha az puan toplamasına da yol açan bir etmen. Mesela yine Driblab verilerine göre konuşuyorum. Süper Lig'in ilk 5 sırasına baktığımız zaman ilk 5 takım arasında Beşiktaş beklenenden az puan toplayan tek takım. Burada Beşiktaş'ın eksi 2.3'lük bir dezavantajı var ve önümüzdeki sezonlarda Beşiktaş yarışmak istiyorsa burada kesinlikle artı yazan bir performansa geçmeli. Şu anda ligin ilk 5 sırasında eksi yazan tek takım. Hatta Beşiktaş'ın direkt rakiplerine bakalım. Galatasaray beklenenden tam 14 puan fazla toplamış ki geçen sezonda beklenenden çok çok daha yine çift taneli fazla puan topladığını hatırlıyoruz Galatasaray'ın. Yine Fenerbahçe'ye baktığımız zaman beklenenden 7 küsür daha fazla puan toplamış Fenerbahçe. Dolayısıyla Beşiktaş'ın aslında yarıştan neden koptuğunu da hem bu beklenenden az gol atması hem de beklenenden daha az puan toplaması güzel özetleyebilir bize bence. Hatta Beşiktaş'ın hücum oyuncularına indirgersek bu istatistiği, Beşiktaş'ın skor beklediği oyuncular kimler? Kabataslak bir sayalım işte. Rashica olabilir, Rafa Silva, Immobile, Joao Mario, Muçi, Gedson Fernandes, Semih Kılıçsoy ve Mustafa Erhan Hekimoğlu diyebiliriz. Ama bu oyuncuların bireysel istatistiklerine baktığımız zaman Muçi, Joao Mario ve Gedson Fernandes dışında beklenenden fazla gol atan hiçbir oyuncusu yok. Hatta Rafa Silva burada Beşiktaş'ın en fazla XG üreten oyuncusu. Onda neredeyse üçlük bir kayıp var. Burada yine Beşiktaş'ın A planındaki santrafor Ciro Immobile'nin sezon başından bu yana penaltısız şekilde yalnızca 6.13 XG ürettiğini görüyoruz ve attığı penaltısız gol sayısı 5. Yani dolayısıyla Beşiktaş'ın hem Rashica'dan hem Semih'ten hem Mustafa'dan hem de bu iki yıldız oyuncusundan beklenenden daha az skor alabilmesi de beklenen puanla reel puan arasındaki farkı özetliyor bence bize. Ama burada Immobile konusunda bir parantez açmam lazım. Immobile bir ceza sahası içi golcüsü. Yani Immobile burada takımın kendisinde pozisyon hazırlamasına da muhtaç bir oyuncu. Kariyeri boyunca böyle oldu. Yani Lazio'da da baktığımız zaman kendisine hep pozisyonlar hazırlandı. İtalya milli takımında etkili olduğu kısa sürede de İtalya milli takımının genelinin Immobile'ye pozisyon hazırladığını görüyoruz. Yani burada Immobile zaten ekmeğini taştan çıkartan bir oyuncu değil. Immobile'yi hazırlarsınız, ceza sahası içinde bitirir. Bir tek vuruşçudur. Dolayısıyla Immobile'ye Beşiktaş'ın sezon genelinde penaltısız yalnızca 6 küsür XG üretmesi de Immobile'yi burada biraz ekstra günah keçisi haline getirtiyor. Çünkü Immobile burada dediğim gibi takımın kendisine pozisyon hazırlamasına muhtaç bir oyuncu. Immobile'nin bu kadar düşük XG'de kalmasının belli başlı sebepleri de olabilir. Mesela birincisi Rafa Silva'nın pozisyon hazırlama konusunda çok usta bir oyuncu olmaması olabilir. İkincisi Beşiktaş'ın kenarlarda kullandığı oyuncuların pozisyon hazırlama konusunda çok yeterli seviyede oyuncular olmadığı ortaya çıkabilir. Üçüncüsü de Beşiktaş'ın kenar beklerinden kenar orta anlamında çok çok katkı almadığı sonucuna ulaşılabilir. Dolayısıyla Immobile burada biraz da takımın kendisini geriye götürdüğü bir oyuncu olarak ekstra haksızlığa uğruyor olabilir. Az önce saydığım 8 oyuncunun, yani Beşiktaş'ın skor beklediği oyuncuların toplam XG'leri de 34.89 ama Beşiktaş bu 8 oyuncudan toplam 29 gol katkısı alabilmiş. Dolayısıyla bu kadar verimsiz bir hücum hattı da Beşiktaş'ın daha ileriye gidebilmesinin önündeki engellerden biri. Dolayısıyla muhabbeti özetlemek gerekirse de ben Eyüpspor maçından sonra yaptığımız sohbette Immobile'nin ne kadar XG ürettiği Beşiktaş'ın hücumda o kadar akışkan hale geldiği sonucuna ulaşılabilir demiştim. Immobile ne kadar fazla XG üretirse Beşiktaş takımı o kadar iyidir o gün. Immobile ne kadar düşük şutta kaldıysa Beşiktaş hücumda bir şeyler kurgulama konusunda o kadar geridedir. Dolayısıyla Immobile'nin bu verileri Beşiktaş'ın çok kötü bir sezon geçirdiği sonucuna ulaştırıyor bizi.
Diğer sorumuza geçmeden önce bir anonsumuz daha var. MediaMarkt Club App. Hızlı ve kolay alışverişin MediaMarkt'la tam zamanı. App'e özel tekliflerden faydalanın, güncel kampanya ve tekliflerden haberdar olun. MediaMarkt Club'a üye olarak puan kazanın. MediaMarkt uygulamasını hemen indir, alışverişe başla.
Teşekkür ederim sponsorumuza.
Cuma günü Beşiktaş evinde Hatayspor'la oynayacak. Hatayspor güncel olarak pek de formda olan bir takım değil ve Süper Lig'de 18. sıradalar. Bunları göz önünde bulundurursak Beşiktaş'tan oyun olarak nasıl bir performans bekliyorsun ve senden son olarak Beşiktaş'ın 11'ini dizmeni isteyeceğim.
Ya Beşiktaş'tan tabii ki Hatayspor'un içinde bulunduğu koşullardan dolayı mutlak galibiyet bekliyorum. Özellikle Beşiktaş'ın 3. sıra için kapıştığı Samsunspor'un düzenli şekilde kazanamaması burada Beşiktaş ekstra bir iştah oluşturabilir ama Beşiktaş adına bence Hatayspor maçı düşünülen kadar kolay da geçmeyebilir. Burada Beşiktaş tabii ki mutlak favori ama Hatayspor'un kendi kalesine çok yakın ve topu tamamen Beşiktaş'a bırakacak bir oyun sergileyebileceğini unutmamak lazım ve Beşiktaş'ın yine son 6 maçına baktığımız zaman genellikle toplu oynama oranlarında Beşiktaş'ın artıda olduğunu görüyoruz. Yani %55'leri %57'leri zorlayan bir Beşiktaş var. Bununla birlikte skor alma konusunda da geriye giden bir Beşiktaş var. Biz Solskjaer'in ilk döneminde Beşiktaş'ın daha reaktif bekleyip hızlı hücumlarla skora ulaştığını görüyorduk. O noktadan biraz uzaklaşmış durumdayız. Beşiktaş yine Giovanni Van Bronckhorst'un son dönemindeki performansına biraz yaklaşmış durumda. Bunun da sebebi topa çok fazla sahip olmaya çalışması. Dolayısıyla Beşiktaş'ın kendi seviyesinden çok aşağıda bir takım olsa da Hatayspor'a, yani kapalı bir savunmaya karşı ne yapacağı da ciddi bir sınav olacak. Hem Solskjaer için hem de Beşiktaş'ın geride kalan sezonu için. Dolayısıyla özetlemek gerekirse Hatayspor kendi kalesine yakın, kompakt bekleyen bir takım ve Beşiktaş'ın burada Hatayspor'un dörtlü savunmasına karşı Hücum noktasında hatlar arasında çok fazla topla buluşan oyuncusu olması gerekiyor. Hatayspor'u klasik bir 4-2-3-1 olarak dizelim. Beşiktaş'ı da 4-2-4 şeklinde dizelim. Hatayspor burada Beşiktaş'ın stoperlerini oyun kurulum fazında çok fazla basacak bir takım değil. Zaten ileride Aboubakar'ı kullanıyorlar ve Aboubakar enerjisini topla meziyetlerini sergilemek için topsuz oyunda harcamıyor. Dolayısıyla Hatayspor'un da hücum anlamında pres konusunda karakterini birazcık Aboubakar veriyor ve Hatayspor burada özellikle birinci bölgesinde problem yaşamamak için kendi kalesine yakın bekliyor. Dolayısıyla burada Beşiktaş'ın iki stoperi, yani biri Gabriel Paulista, birinin de kim olacağını birazdan söyleyeceğim. Bu iki oyuncunun muhakkak hatlar arasında kendisini gösteren hücumculara karşı dikine pas atabilmesi gerekiyor. Çünkü Beşiktaş'ın oyun kurulum fazı bence bu maç geri dörtlüsünden başlayacak, merkez ikilisinden ziyade. Dolayısıyla Beşiktaş stoperleriyle birlikte oyun kurarken hatlar arasında çok fazla oyuncu bulundurmasından dolayı Joao Mario'yu tekrar 11'e atabilir. Joao Mario ile ilgili son dönemde Solskjaer'in olumsuz bir rapor verdiği söyleniyor ama Beşiktaş'ın şu anda yine set hücumu oluşturma konusunda ve takımı rakip yarı sahaya yerleştirme konusunda en azından topu ayağında tutabilecek tek oyuncusu Joao Mario, Muçi'nin sakatlığıyla birlikte. Dolayısıyla Joao Mario'yu burada hem forvet rotasyonunda kullanabilir Beşiktaş hem de sol kenarda kullanabilir. Beşiktaş'ın Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu keseceğini düşünmüyorum ama bu maç Joao Mario'yu kenarda bırakıp Mustafa'yı yine bir stoperle birebir rakip kaleye en yakın oyuncu şeklinde kurgulayabilir Beşiktaş. Ve yine aslında toplu oyunda bazı şablonlarda Rafa Silva'yı ortaya çekip Joao Mario'yu yine 10 numara noktasına çekip böyle dar bir 4-2-3-1'e dönebilir. Ama Beşiktaş burada bir top tutucu daha istiyorsa ve Rafa Silva'yı savunma arkasına kaçan oyuncu olarak kullanmak istiyorsa Joao Mario ile birlikte bence top tutma konusunda daha iyi seviyede olan Semih Kılıçsoy'u da burada Mustafa Erhan Hekimoğlu yerine tercih edebilir. Semih'in çok fazla toplu oynaması ve topu ayağına yapıştırması eksi bir özellik olarak sayılıyor ama Beşiktaş'ın iç sahada kapanan bir Anadolu takımına karşı artı da yazabilecek bir özellik bence.
Bildiğimiz üzere Masuaku kart cezası ve bu maçta oynayamayacak. Sence savunma hattı nasıl olur?
Ya Masuaku'nun yokluğunda direkt bir şekilde savunma hattını bozmadan burada Serkan Emrecan terzi değerlendirilebilir ama ben Solskjaer'in farklı bir plan geliştirip Emirhan'ı burada sol bek olarak kullanacağını ve Tayyip Talha'yı diğer stoper olarak Paulista'nın partneri yapacağını düşünüyorum. Aslında Emirhan, Tayyip, Paulista üçlüsü de Beşiktaş'ın bu maçta Svensson'dan ekstra ekstra hücum katkısı almasının yolunu açacak. Ve burada Svensson nasıl kullanılacağı da tahmin edilemez bir oyuncu. Mesela Beşiktaş'ın sağ kenarı Rashica olursa Svensson burada hücuma biraz daha iç koridordan destek veren ve forveti destekleyen oyuncu olarak kullanılır ama Beşiktaş burada bizi de şaşırtıp Arroyo sürprizi yaparsa Arroyo bu iç koridorda hem beki kendi çizgisinden uzaklaştıran hem de forvetleşmeyi seven, aslında 10 numara rotasyonuna kayan bir oyuncu. Dolayısıyla Arroyo oynarsa burada Svensson'un önünde de net bir koridor olduğunu göreceğiz. Bence bu maç profil açısından Arroyo'ya daha uygun bir maç. Çünkü dediğim gibi Hatayspor'un geride bekleyen savunmacılarına karşı bir noktada adam eksiltebilmeniz gerekiyor. Arroyo potansiyeli özelinde Konuşuyorum. Bu rolü Rashica'dan daha iyi yapan bir oyuncu ve burada Beşiktaş bindiren bekinin koridorunu açmayı bindiren bekini iç koridora yerleştirmekten daha fazla tercih edebilir. Dolayısıyla bu maç sırf Svensson'un hücum katkısı artsın diye Beşiktaş Arroyo'yu da kullanabilir. Hatta bu noktada Hatayspor artık Beşiktaş'ı iyice tehdit edemeyecek bir noktaya gelirse pek tabii ki burada savunmayı üçleme görevi olan Emirhan'ın da hücuma çıktığını ve destek verdiğini görebiliriz. Emirhan burada forvet noktasındaki oyunculara bu noktadan yaptığı kavisli ortalarla bir destek sunabilir. Bu sezon bu konuda çok fazla bir şey göstermedi ama repertuarında bence bu yetenek seti var Emirhan'ın. Dolayısıyla Beşiktaş burada Masuaku yerine direkt Emrecan'ı kullanırsa Beşiktaş yine Svensson'u klasik bir noktada kullanabilir. Ama burada Tayyip'i 11'e ekleyip Emirhan'ı sol bek yaparsa bu doğrudan bir şekilde Beşiktaş'ın sağ kenar hücumcusunu da etkileyecek. Dolayısıyla burada Solskjaer'in yapacağı tercihi merak ediyorum ben. 11 saymak gerekirse de Beşiktaş'ta kalede Mert'i bekliyorum. Sağ bek Svensson, sağ stoper Gabriel Paulista, sol stoper Tayyip, sol bek Emirhan. Orta ikilide ben Amir Ahmetoviç, Gedson Fernandes ikilisini bekliyorum. Forvet noktasında Mustafa Erhan Hekimoğlu ama buraya Semih de yazabiliriz parantez içinde. Rafa Silva, Joao Mario ve Milot Rashica'yı bekliyorum. Yani burada Arroyo aslında Beşiktaş'ın bu formasyonda bindiren bir beki varken daha fazla işine yarayacak bir oyuncu ama Arroyo konusunda belli ki Solskjaer'in planları bir sonraki sezonu kapsayacak şekilde tasarlanmış ve ben bu noktada hocaya da hak veriyorum. Yani hazır olmayan ham bir oyuncuyu zaten performans veremeyen bir takıma eklemek onun da epey dalgalanmasını ve saha içinde yeterli seviyeyi gösterememesine yol açar. Dolayısıyla burada Solskjaer hoca Arroyo konusunda sabır diyorsa sabretmeye vaktim var benim.
Teşekkürler değerli görüşlerin için.
Ben teşekkür ederim değerli soruların için. Migros Hemen'in sunduğu Beşiktaş Hatayspor maç önü programının sonuna geldik. Her türlü yorumu ve geri dönüş bekliyorum. Hoşçakalın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.